Acemi asker, M16'sını kaldırarak yemek yiyen arkadaşlarına doğrultur. Ancak kimse korkmaz. Aksine onun ateş etmeye cesaret edemeyeceğini düşünüp dalga geçerler. Kıdemli bir asker doğrudan namluyu tutup silahı aşağıya indirir ve çaylak askere tokat atar. Sürekli ezdikleri bu aceminin silahını kullanamayacağına emindirler. Çaylak gerçekten de ateş etmez. Silahını indirip sessizce uzaklaşır. Ama birkaç saniye sonra yemekhanenin ortasına bir el bombası yuvarlanır. Şiddetli bir patlama yankılanır. Az önce alay edenler saniyeler içinde yok olur. Geçmişte yaşadığı aşağılanmalar gözünün önüne geldiğinde acemi asker artık kimseyi affetmemeye karar verir. Bir koğuşun kapısını tekmeleyerek açar ve içeride uyuyan askerlere kurşun yağdırır. Silah sesleri tüm koğuşu uyandırır. Askerler hızla toparlanıp kapıya yaklaşır. Fakat tam kapıyı açtıklarında karşılarında silahını doğrultmuş çaylak askeri bulurlar. Korkudan titreyerek onu sakinleştirmeye çalışırlar. Ancak çok geçtir. Asker hıncını almak için tetiğe basar. Kurşunlar havada dans ederken koğuşta sadece tek bir kişi kurtulur. Çünkü sağ kurtulan asker acemiye hiç zorbalık yapmamıştır.